Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba. Şimdi sonbaharın gün dönümü geçildikten sonra benim yazı, çeviri ve, e, bilimsel üretim faaliyetlerimde de bir dönüm noktasını kendi kafama göre geçmiş bulunuyorum. Şimdi uzay araştırmalarıyla ilgili ve bunların, e, tarihçesini bin dokuz yüz elli sekizden başlayıp iki bin on altıya kadar kronolojik bir düzende ve tarihi bir, e, sistematikte ele alarak, e, bir uzay araştırmaları tarihçesi, e, yazmış bulunan ve anladığım kadarıyla daha ziyade NASA'nın kaynakları ve yönlendirmesiyle, e, yazmış bulunan Asıf Sıddıki adlı, e, bilginin bu konudaki bütün, e, neredeyse malumatı derlediği ve fevkalade düzgünce ve sistematik bir tarihsellikle anlattığı, e, kitabının Türkçe'ye çevirisinin taslak metnini dün itibariyle bitirip yükledim. Bugün de o dosyadan bir çıktı aldım ve elime şöyle alabileceğim somutlaşmış bir kitap formuna nihayet büründü. Bu benim amatörce başladığım ama epeyce ciddiye aldığım ve bu sene içerisindeki neredeyse altı aylık mesaimi almış bulunan metnini bugün itibariyle kitap halinde, üç cilt halinde elime aldım. Önce onun bir duyurusunu yapayım. Şimdi yer kürenin ötesine doğru uzaya yapılmış seferlerin bin dokuz yüz elli sekizden iki bin on altıya değin döneminin özetlenmiş tarihçesi.
Kitabın esas yazarı Asıf A. Sıddıki. Ben çevirdim sadece ama çevirirken bazen kendimi alamayıp çeşitli fikirlerimi, düşüncelerimi, yorumlarımı, eleştirilerimi veya katkılarımı çeşitli köşeli parantezler içerisine eskiden şerh denilen tarzda yazdım ama bunlar kitabın e, metnin, metninin değil, benim eklediğim şeyler. Tabii tercümeyi yaparken bazen birebir tercümeden ayrılıp kendi e, ilhamımı izleyerek bir takım konuları daha iyi anlatacağını düşündüğüm bir üslupta ve genişlikte çevirdim. Yani e, burada kendimi ben sırf bir çevirmen olmaklıkla tahdit etmedim kendimi, sınırlamadım. Ben bu kitabın e, çevirmeniyim esas itibariyle ama aynı zamanda kendi katkılarımla şerh, şerh ettim. Yani yorumladım kitabı. Ve çeviriyi yaparken de e, kendimi salt bir çevirmen rolüyle sınırlamadım. Birazcık daha kendime hürriyet tanıdım. Şimdi bu, bu birincisi ciltlerden. Tabii bu üç cilt olmasının sebebi kitabın üç cilt olması değil. Bu e, baskı tekniğinin gerekleri sebebiyle bir cilde sığmadığı için böyle oldu. Belki de biraz daha ufaltılabilirdi. Eğer biraz daha minik font kullansaydım. Şimdi öncelikle bu kitabı ve benim çevirimi şöyle bir umumi olarak takdim edip tanıtma niyetindeyim. Ve bu kitap aslında e, internette pek çok sitede bunun P D F dosya formatında ve takriben dört yüz P D F sayfasına yakın ebatlı olarak son derece düzgün bir formatta İngilizce olarak bedava bulunuyor. Ben de öyle buldum. Bu şeyde tesadüfen Wikipedia'nın dipnotlarında bazen biliyorsunuz Wikipedia'nın bir lütufkarlığı ile e, okuyucunun daha fazla ve o metinde verilen şeyden daha fazla öğrenmesini sağlayan küçük kitapçıklar veya kitaplar, hatta bazıları ansiklopedi boyutunda şeyler sunuluyor. P D F dosyası halinde dipnotlardan P D F çıkıyor. Onları indirip kullanabiliyorsunuz. İşte öyle bir kitap bu ve aslında Wikipedia e, ansiklopedisinin ben uzayla ilgili maddelerini okurken sonundaki e, dipnotlu kısımda tesadüfen gördüm kitabı ve dedim ki yani bu kitap ilginç ve esaslı bir kitap. Ben bunu niye çevirmeyeyim diye sordum ve bu projeye öyle başladım. Şimdi e, beni bu kitapta cezbeden şey şuydu. Şimdi öteden beri bu uzayla ilgili çeşitli faaliyetlerin, uyduların, seferlerin, önemli olayların e, sistematik bir derlemesinin ben Türkçe'de eksikliğini hissediyordum. Yani şimdi bu konularla şöyle böyle ilgilenen bir kişi olarak zihnimde hep çeşitli isimler, tarihler e, gibi bir böyle karmaşık bir, e, düzensiz ve karmaşık bir tortu ve izlenim kaldığını hissettim. Mesela Sovyet Vega uzay aracı bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, T R T'nin haber bültenini izlerken aklımda seksenlerin başından öyle bir izlenim kalmış. Soyuz uzay aracı mı? İşte onun gibi ve daha yakın dönemin çeşitli şeyleri. Şimdi enformasyon e, düzeninde veya dünyasında bunlar halka, bunlar olurken e, daha ziyade halkın enforme edildiğini ve çeşitli seviyelerde ve dozajlarda belli bir takım e, neticeler alındıkça duyurulduğunu biliyoruz. E, demek ki tek kanallı Türkiye döneminde bin dokuz yüz seksenlerde de öyleydi. İnternetten, internet devrindeki düzenden sonra, enformasyonun çeşitlenmesinden sonra yine aslında öyle bir düzen var. Ve e, genellikle halklara ya kitlelere bu gibi şeylerin e, ne olduğunu haplaştırılmış enformasyon hapları şeklinde sunarak çok az bir bilgiyle, yani neredeyse hiç bilgi vermeden duyurup geçiyorlar. Ama e, böyle bir şeyin ben bu duyurup geçme e, yaklaşımının yetersiz olduğunu düşündüm. Şimdi bir kişi, özellikle tabii Türkçe'de, çünkü İngilizce'de çok yine kaynak var da Türkçe'de her şeyde olduğu gibi kaynaklar pek kıt. Şimdi bir kişi böyle bir şeyin e, bütününü ele alarak nereden geldi, nereye gidiyor? Hangi sene hangi e, olay oldu? Bu uzay keşiflerinde belli başlı tarihler, kişiler, e, projeler nedir? Bazı ilkler ne zaman yapıldı? Bu kitapta işte bu gibi şeyleri, somut bilgileri sayılarla, teknik ayrıntıları e, belirterek ve kronolojik bir sistematikle anlatıyor.
Bu kitabın benim e, değerlendirmemde kanaatimce meziyeti budur. Şimdi e, bu özelliğiyle ben şöyle düşündüm. Şimdi böyle bir kitap benim çok işime yarayabilirdi. Eğer mesela daha genç bir öğrenci olsaydım veya talebe olsaydım, böyle bir konuyu e, kulaktan dolma bilgilerle münferit olarak şuradan buradan işittiklerimi değil de sistematik olarak e, elime aldığımda e, başından sonuna kadar okuyarak nereden e, gelindiğini, nereye gidildiğini, e, kulaktan dolma bilgilerin ve medyadan dolma bilgilerin ötesinde e, öğrenebilirdim. Böyle bir şey, imkan yoktu. Ve e, Türkçe'de pek çok e, kaynak konusunda, pek çok konudaki kaynak konusunda kıtlık olduğu gibi bu konuda da bir kıtlık var tabii. Şimdi o bakımdan da ben böyle bir şeyin nihai olarak belki kitap olarak yayınlanmasını tahayyül ederek ve tasavvur ederek işe başladım. Şimdi henüz o safhaya gelmedik. Bilmiyorum gelinir mi gelinmez mi ama idealist bir yayın evinin Türkçe'de yayınlayabileceği ve benim de idealist bir kişi olarak maddi bir beklentimin olmadığı bir proje bu ve azıcık editörlük faaliyetiyle bazı kısımları biçimsel olarak düzeltilerek ve bazı yorumlar çıkartılmak suretiyle hemen basılabilecek bir şey gibi geldi bana, bilmiyorum. Şimdi böyle bir umumi değerlendirmeden sonra kapağını açalım ve e, biraz ben çevirimden okuyayım şöyle. Evet, hayırlı uğurlu olsun.